Hayırdır Remzi Bey, ne işiniz var burada?
Yahu 2 gün öncesine kadar Remzi abicim diyordun. Ne oldu? Ne değişti 2 günde?
Dün dünde kaldı. Bundan sonra böyle. Halil abimize yanlış yapan bize de yanlış yapmış sayılır.
Anlıyorum. Koruyorsun Halil abini. Çok da güzel yapıyorsun. Hatta helal de olsun sana. Ama biz Halil abinle aramızdaki o meseleyi hallettik.
Ben onu bunu bilmem. İnşallah dediğiniz gibidir.
Vallahi insanın böyle sevenleri, koruyanları olması ne güzel bir şey. Ne kadar da şanslı ya Halil kardeşim benim. Ne güzel bir mahalle burası.
Öyledir evvelallah.
Ben aslında Leman Hanım'a bakmıştım ama.
Leman abla şehir dışında. Ortak bir satış işi almış bir meslektaşıyla. O yüzden birkaç gün olmayacak burada.
Hay Allah, kötü oldu bu. Sende ne var ne yok? Nasıl işler?